Avrupa'dan yaptırım çıkmayınca Yunanistan çıldırdı. Avrupa'yı oyuncakları sananlar Macron'u Merkel'in ikna ettiğini öne sürdüler. Türklerin gücünü görmediler. Gösterelim. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde hafta sonu alınan kararlar sonrası Yunan basını küplere bindi. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Türkiye'ye yaptırım baskısı bitmedi iddiasında bulunurken, Yunan basını da Almanya Başbakanı Angela Merkel'in Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u Türkiye konusunda son dakikada ikna ettiğini yazdı. Hafta içi Brüksel'de yapılan AB zirvesinde Türkiye'ye sert yaptırım uygulanması konusundaki talepleri karşılık bulmayan Yunanistan yenilgiyi tartışıyor. Yunan basını hem Başbakan Mitsotakis hükümetini hem de Türkiye'nin tepkisinden çekindiği gerekçesiyle AB liderlerini hedef alıyor. Kararın ardından bir açıklama yapan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Türkiye'ye yaptırımla ilgili konuşarak, "Türkiye'ye yaptırımlar konusunda bir son değil bu. Eğer Türkiye provokatif davranışa devam ederse AB yaptırımla yanıt verecektir. Türkiye'nin değişmesi bekleniyor ve onlar Avrupa'nın da kendi hızında yoluna devam ettiğini anladılar. AB, Yunanistan ve Rum kesimini destekliyor" dedi. Atina Panteion Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Enstitüsü Direktörü Profesör Konstantinos Filis, Ta Nea gazetesindeki yazısında Yunan hükümetinin başından beri güçlüklerini ve sonuç getirmeyeceğini bilmesine rağmen Türkiye'ye yaptırımlarda ısrar ederek kendini çıkmaza ittiğini vurguladı. Filis yazısında yaptırımlar hangi şekli alırsa alsın Türkiye'nin tavrını değiştirmesi için bağlayıcı olamaz. Üstelik yaptırımlar uzun süreli de olamaz. AB, çeşitli üyelerin çıkarları ve Türkiye'ye verdikleri önem nedeniyle sert yaptırımlar kararlaştırılamaz. Yumuşak yaptırımlarsa hiçbir sonuç getirmez ve sadece AB'nin prestijine zarar verir. İşte Türkiye de bunları çok iyi biliyor dedi. Yunanistan'ın en çok okunan gazetelerinden Katimerini, AB Liderler Zirvesi'nde Türkiye'ye yaptırım görüşülürken yaşananları yayımladı. Katimerini, Almanya Başbakanı Angela Merkel'in Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u ikna ettiğini yazdı. Katimerini, Yunanistan'ın AB zirvesinde umduğunu bulamamasını şöyle izah etti. Berlin, Roma, Madrid bloku Türkiye'ye yeni yaptırımlar kararlaştırılmasına karşı çıktı. Paris'te sert yaptırımlarda ısrar görünmedi. Viyana ise daha ilk taslaktan tatmin olmuş izlenimini verdi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Almanya Başbakanı Angela Merkel'in AB'nin ilişkilerini daha da tırmandırması halinde Türkiye'nin Moskova ve Pekin'e daha da yaklaşacağı şeklindeki endişelerine anlayış gösterdi ve Merkel'in argümanına ikna oldu. Buna karşılık Merkel de İngiltere konusunda Macron'un çizgisine yaklaştı. Efsin gazetesi ise Türkiye'ye tahammül zirvesi başlıklı haberinde AB'nin bu defa geçen Ekim ayındaki zirvede aldığı kararlar için bir tek Türkiye'den özür dilemediği kaldığı ifadesini kullandı.
Başta Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a güvenerek Brüksel'deki zirvede sert yaptırımlar kararlaştırılması halinde muhtemelen bir AB-Türkiye krizinden yararlanarak diyalog masasından kaçabileceği hesapları yapan Yunan hükümetinin yaşadığı düş kırıklığından sonra atacağı adımlarsa Atina'da merak konusu. Yunan basınında AB zirvesiyle ilgili hükümet boy hedefi haline gelirken Avgi gazetesi Başbakan Mitsotakis'e tepki göstererek zirve sonuçlarını 1815'te Fransa İmparatoru Napolyon'un diğer Avrupa güçlerine yenildiği muharebeye benzeterek Waterloo yenilgisi dedi. Eleftheros Tipos gazetesi Cesaretsiz Avrupa başlığıyla AB liderlerini eleştirirken popülist ve milliyetçi Kontra gazetesi Avrupa'nın tavukları bizi Türkiye ile diyaloğa sürüklüyor. Sadece Merkel değil, fırkateyn almadık diye Fransa Cumhurbaşkanı Macron da bizi sattı yorumunda bulundu. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye sınırlı yaptırım kararı aldığı zirvenin arka planında Almanya Başbakanı Merkel'in Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u ikna etmesinin yattığı belirtildi. Yunan basınına göre Merkel, ABD'de Biden yönetiminin göreve gelmesi sonucunda Ankara'nın daha ılımlı bir politika izleyeceği konusunda Macron'u ikna etti. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye karşı sınırlı yaptırım kararı aldığı ve atılması olası daha ağır adımları Mart ayına ertelediği zirvenin arka planında Almanya Başbakanı Merkel'in baskısının bulunduğu öne sürüldü. Buna göre Merkel, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a ABD'deki yönetim değişikliğinin ve Joe Biden'ın başkanlığının beklenmesi için telkinde bulundu. Yunan gazetesi Katimerini'nin haberine göre Yunanistan ve Kuzey Kıbrıs'ın Doğu Akdeniz gerilimi nedeniyle çağrısını yaptığı ağır yaptırımların ertelenmesinde bir dizi faktör rol oynadı. Haberde Almanya, İtalya ve İspanya'nın daha yumuşak bir çizgi izlemesinde ısrar ettiği belirtildi. İtalya ve İspanya'nın yeni yaptırımlara özellikle olumsuz yaklaştığı, Avusturya'nın da Türkiye'ye karşı eleştirilerine rağmen daha yumuşak bir yaklaşımdan yana olduğu aktarıldı. Katimerini, Fransa'nın kararının değişmesinde ise Merkel'in Macron'u ikna etmesinin etkili olduğunu yazdı. Habere göre Merkel, 20 Ocak'ta ABD'de göreve gelecek yeni yönetimin Ankara'nın politikasının daha ılımlı hale gelmesine yol açacağını savundu ve bu konuda Macron'u ikna etti. Katimerini'ye göre İspanya ve İtalya'da bu görüşe katılarak Türkiye'nin AB için önemini ve diplomasiye bir şans daha verilmesine ihtiyaç duyulduğunu vurguladı. Yunan gazetesi Macron'un son dönemde Ankara'nın politikaları ve söylemine karşı giderek öfkelenmesine rağmen çatışmacı bir politika değişiminin Türkiye'yi Moskova ve Pekin'e daha da yaklaştıracağı yönünde Almanya'nın dile getirdiği endişeleri paylaştığını da belirtti. Merakla beklenen AB zirvesinden Doğu Akdeniz'deki sondaj faaliyetleriyle bağlantılı kişi ve kuruluşlara yönelik yaptırım listesinin genişletilmesi kararı çıkmıştı. Yaptırımların kapsamının genişletilip genişletilmeyeceği kararı ise Mart'taki Liderler Zirvesi'ne ertelenmişti.
Avrupa'nın eskiden beri bir Türk korkusu var. Yıldırım Bayezid'in 1394'ten itibaren İstanbul'u kuşatma altına alması üzerine Batı Avrupalı Hristiyanlar gözlerini bu tarafa çevirdiler. Nitekim ilk defa 1396'da Batı Avrupa'dan katılımların olduğu Niğbolu Haçlı Seferi düzenlendi. Daha sonra İstanbul'un 1453'teki fethi Avrupa'da büyük bir yankı yaptı. İtalya'dan Sırbistan'a herkes sıranın kendilerine geldiğine inanıyor ve korkuyordu. Yeni bir Haçlı Seferi düzenlenerek İstanbul geri alınmak istendiyse de Avrupa'nın iç siyaseti buna izin vermedi. İstanbul'un fethinden sonra Osmanlıların durdurulamamasının yüzünden Avrupa'daki birçok ülkede acaba bu yıl Türkler ülkemize gelirler mi diye düşünülüyordu. Nitekim Machiavelli'nin bir eserinde kitabın kahramanı Türkler gelecek yıl İtalya'ya gelirler mi diye soruluyordu. Kanuni'den itibaren Osmanlı İmparatorluğu Avrupa için gerçek bir tehlike oldu. 1522'de Rodos'un fethedilmesi Batı ve Orta Avrupa'daki devletlerin gözlerini tekrar Türklere çevirmelerine sebep oldu. Rodos'un Osmanlı hakimiyetine geçmesiyle ilgili 1522-1523 yıllarında 80 kitap ve broşür yayınlandı. Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki François Charles Quint çekişmesinden dolayı yönünü iyice Avrupa'ya dönmesi ve Mohaç Muharebesi ile Macaristan'ı fethi üzerine herkes Türklerle ilgilenmeye başladı. Bu konuda ardı ardına kitaplar basıldı. Kanuni'nin 1529'daki 1. Viyana kuşatmasıyla tehlikenin nefesini iyice enselerinde hisseden Avrupalıların Osmanlı İmparatorluğu'na karşı ilgisi daha da arttı. Ardı ardına kazanılan başarılardan dolayı yenilmez Türk imajı ortaya çıktı. Türklerin yenilmez olduğu anlayışıyla ilgili çok ilginç bir örnek anlatılır. 17. yüzyılda Türkiye'ye gelen bir Alman seyyahı bir Türk gemisiyle İskenderiye'ye gitmekteyken 4 Venedik kalyonuyla karşılaşınca gemideki Türklerin telaşlanıp korkmalarına inanamaz ve Türkler gibi dünyanın en cesur insanları 4 Venedik gemisinden korkuyorlar. Demek ki onlar da bizim gibi insanlarmış der. 16. yüzyılda özellikle İtalya, Almanya ve Avusturya'da Türklerle ilgili imaj, bitip tükenmek bilmeyen savaşlar ve Osmanlıların durdurulamaz ilerleyişinin verdiği dehşetle oluştu. Türk ilerleyişinin bir türlü durdurulamaması ve savaşlarda ardı ardına başarısız olunması Avrupa'da Türklerin yenilmez olduğu anlayışını doğurdu. Din adamları Türklerin işlenen günahlar sebebiyle Allah tarafından gönderilmiş bir ceza, Tanrı'nın gazabı veya Tanrı'nın laneti olduğunu söylüyorlardı. Osmanlılar Tanrı'nın kırbacıydı. Bu yüzden Avrupa'da Türklere karşı savaşmak Tanrı'yla savaşmaktır diyenler çıkmıştı. Avrupalılar üstünde öyle bir yılgınlık havası doğmuştu ki bu dünyanın Türklerin, ahiretinse Hristiyanların olduğu söyleniyordu. Türk korkusu tam bir kabusa dönüşmüştü. Osmanlıların ilerlemesi yaklaşan kıyametin habercisiydi.
Avrupalı aydınlar yazdıkları eserlerde Türk korkusunu azaltmak için uğraştılar. Aydınlar Osmanlı İmparatorluğu'nu nasıl yıkmak gerektiğine dair eserler yazdılar. Erasmus bu konuda Osmanlı İmparatorluğu'nun büyüklüğü insanları korkutmamalıdır. Roma ve Büyük İskender'in imparatorlukları da çok büyüktü ve yenilmez oldukları sanılırdı. Halbuki bugün yoklar, yıkılıp gittiler demektedir. Machiavelli, İtalyan tiyatrosunun Adam Otu isimli komedyasında Türklere öcü ve doğaüstü varlıklar olarak bakılmasını eleştirip Osmanlı İmparatorluğu'nun gerçekçi ve akılcı metotlarla yenilmesi gereken bir düşman olduğunu belirtir. Türkler Avrupa'da bale, tiyatro, opera eserlerine, halk şarkılarına, şiirlere, hikayelere de konu olmuşlardır. Bunun sebeplerinden biri Osmanlı tehlikesine karşı halkı canlı tutmak ve Hristiyanlığa karşı olan tehdidi bertaraf edebilmek için siyasi bir kalkan yaratmakken, diğeri Türklerin gündemden hiç düşmeyen ve merak uyandıran bir konu olmasından dolayıdır. Osmanlılar yaydıkları korku yanında bazı Hristiyanlar içinse ümit anlamı taşıyorlardı. Vergi yükünden ezilen veya dini anlayışını tam olarak yaşayamayan bazı Hristiyanlarsa, krallık ve prenslik idaresi altında olmaktansa Türk iradesinde yaşamayı tercih ediyorlardı. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.